10 Zilhicce 1446 Kurban Bayramı'ndayız. İdül Edha. Biliyorsunuz İslam'ın iki bayramı var. İdül Fıtr ve İdül Edha. Yani biz Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olarak ifade ediyoruz. Rabbim yapılan tüm ibadetleri, başta hac ve kurban olmak üzere kendisinin bize bildirdiği, öğrettiği üzere tevhidi şuur ve bilinçle ubudiyet bütünlüğünde eda edilen ibadetlerden kılsın. Ve inşallah o ibadetlerle bizlerin, ümmetin dirilmesini nasip etsin. Kebbirullaha tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Kırmızı nokta yanıyor değil mi? Çünkü bazen unutuyoruz. Evet, tekbir ediyoruz Rabbimizi. Bugün dünyada milyonlarca insan, yüz milyonlarca insan Rabbimizi tekbir edecek. Tekbirler yükselecek ki her gün zaten minarelerden dünyanın her yerinde, bütün ülkelerinde hemen hemen tekbirler yükseliyor. Fakat bu tekbirlerin hayatta bir karşılığı var mı? Tekbirler ifade ettikleri anlam itibariyle hayata egemen oluyorlar mı? Mesele burada. Rabbimiz bize kendisini tekbir etmemizi öğretiyor. Rabbimizin böyle bir şeye ihtiyacı var mı? Bizim onun büyüklüğünü, ululuğunu ifade etmemizin Rabbimiz açısından bir karşılığı var mı? Yok. O el gani olandır. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Bizim hamdimize, tekbirimize de ihtiyacı olmayandır. Bütün bunlara bizim ihtiyacımız var. Kulların ihtiyacı var. Çünkü Allahu Teala'yı tekbir ettiğimizde aslında kendimizi izzet sahibi kılıyoruz. Kendimizi özne kılıyoruz. Çünkü Allah'ı tekbir etmeyenler başkalarını tekbir edeceklerdir. Ve kula kulluk zilletine düşeceklerdir ve biz bugün yeryüzünde bunu görüyoruz zaten. O yüzden bir yazarın çok güzel bir ifadesiyle o yapmış olduğun secdenin kıymetini bil diyor. O secdenin seni nice batıl secdelerden, kula kulluk secdelerinden kurtardığının farkında olarak o secdeyi yap diyor. İşte Rabbimizi tekbir etmek, ona secde etmek, ona kulluk etmek gerçekten ahiretteki rıza ve cennet mükafatından önce dünyada insana İzzet kazandırmaktadır. İnsanı insan kılmaktadır. Fert ve toplum boyutuyla. Fakat çok acı bir gerçektir ki biz bugün şunu çok net görüyor, biliyoruz. Bugün tekbirler maalesef gök kubbede hoş bir sada olarak dile getirilmektedir. Hayatta bir karşılığı yoktur. Camide, mescitte, minarede Allah tekbir edilirken hayat alanlarında tağutlar, müstekbirler tekbir edilmektedir. Onların ortaya koymuş olduğu, kendi hevalarından peydahlayarak ortaya koymuş oldukları hayat nizamları, batıl ideolojiler ve onların işte düzenleri tekbir edilmektedir, yüceltilmektedir. Onların o batıl yasalarına, ideolojilerine itaat edilmektedir. Çarşı pazarda, eğitim kurumlarında, kışlalarda pratikte Allah tekbir edilmemektedir. Sorunumuz da budur. O yüzden Allahu Teala bize bakın, Hac suresi 37. ayet-i kerimede Hasan Hoca okudu vaazda. Rabbimiz öncelikle kurbanın anlamını zikrettikten sonra, yani onların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz, sizden ona ulaşacak olan ancak takvanızdır buyurduktan sonra bu nimetlerinden dolayı, size verdiği bu nimetlerden dolayı onu tekbir edesiniz diye Rabbiniz size bunları emretmekte buyuruyor. Aynı şey oruç ibadetiyle ilgili Bakara suresi 185'te yine belirtiliyor. 183'te takvadan, yine 185'te Allah'ı tekbir etmekten söz ediyor. İşte ibadetler ancak takva, yani Allah'a itaat, ittiba, onun sınırlarını gözetmek, hududullah'ı ihlal etmekten sakınma bilinciyle yaşamayla ve Allah'ı tekbir etmeyle, yani onun sözünün üstünde söz, hükmünün üstünde hüküm tanımamak, ondan başka boyun eğilecek, itaat edilecek merci tanımama bilinciyle ibadetler anlamını kazanır. Yoksa ritüele dönüşür, günümüzde olduğu gibi. Siz Mekke'de, İslam'ın hareminde hac yaparsınız. Mina'da, Cemarat'ta şeytan taşlarsınız. Fakat işte bugün yeryüzünün büyük şeytanı olan Amerika'nın bugünkü şefi Sarı Şeytan gider Mekke'de, yani Arabistan coğrafyasında, Riyad'da şovunu yapar, haracını toplar, kendisine biat alır ve taltif edilerek, yüceltilerek uğurlanır ve maalesef biz de izlemek zorunda kalırız. Demek ki işte ibadetler anlamından, bağlamından koparıldığında netice bu oluyor.
Yani o zaman ben ifade etmeye çalıştım. Yani Mina oradaysa Riyad orada dedim. Şeytan orada. Hadi şeytan taşlansın. Orada taşlansın. Ama bakın İslam'ın hariminde şeytan taşlama değil, şeytan ağırlayıp değil mi? Onu taltif edip ona haraç verme noktasındayız şu anda. Bu da işte maalesef İslam'ın ibadetlerinin, İslam'ın şiarlarının anlamından koparılmasının çok acı neticeleridir. Maalesef. Evet. Rabbimizin ayet-i kerimesini inşallah okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî lehu mulkus semavati vel ard ve lem yettehizhu veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve halaka kulle şeyin fekadderahu takdira ve kebbirhullâhe tekbira. Subhanehu ve teala amma yekulune uluven kebira. Kebbirullaha tekbira. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir kum fe enzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rücze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fasbir buyuruyor Rabbimiz. Müddessir suresi ilk 7. ayet-i kerimede ilk inen ayet bölümlerindendir ve Rabbimiz aslında bize izleyeceğimiz, tabi olacağımız tevhidi temel ilkeleri zikretmektedir bu ayet-i kerimelerde. Öncelikle bakın Resulullah Aleyhisselam'a müddessir diye Rabbimiz hitap etmektedir. Onu öyle nitelemektedir. Yani örtüsüne bürünen, vahiy örtüsüne bürünen ve vahiy örtüsüne bürünmüş olan Resulullah Aleyhisselam'dan vahiy örtüsüne bürünmeyip kalkıp uyarması, inzar etmesi istenmekte değil mi öncelikle? Ve Allah'ı tekbir etmesi. Ondan sonra elbisesini temiz tutması. Yani her türlü hem maddi anlamda hem manevi anlamda her türlü kirden uzak kalması. İslam bir temizlik öğretisidir. O yüzden Rabbimiz Zümer suresi 75. ayet-i kerimede cennet mükafatına hak kazanmış müminlerin cennetin kapılarında melekler tarafından karşılanışını izah ederken, ifade ederken onların şu ifadesine yer verir. Selamun aleyküm tüptu. Yani Allah'ın selamı üzerinize olsun, tertemiz olarak geldiniz. Hoş geldiniz diye. İslam bir aslında temizlik öğretisidir hakikaten. Fakat hem maddi hem manevi her türlü şirkten, batıldan, sapmadan, savrulmadan Temiz kalmaktır. İslam bir tezkiye öğretisidir. O yüzden sonraki ayette, yani 5. ayet-i kerimede ve rucze fehcur der bakın. Ruczdan, yani her türlü batıl anlayıştan, yönelişten Rabbimiz hicret emrini verir. İlk hicret emri de budur. Daha sonra Müzzemmil Suresi 10. ayet-i kerimede de ikinci hicret emri gelir. Bunlar bakın henüz birinci yılın ayetleridir. Yani ilki şirkten, şirk düzeninden, şirk toplumsal işleyişinden ilkesel hicreti ifade eder. İkincisi Müzzemmil 10'da onlardan güzellikle ayrışmak, hecran cemile. Yani onların o işleyişlerinden, parlamentolarından, kışlalarından, o batıl işleyişin, düzenin güzellikle ayrışma. Bakın güzellikle diyor Rabbimiz, kırıp dökmeden ama ayrışmak, hicret etmek, onlarla bütünleşmemek, entegre olmamak, onlardan ayrışmak. Bundan söz eder Rabbimiz, bunu emreder. Ve sonrasında yaptığın iyiliği başa kalkma der. İyilik yapmışsan, hayır yapmışsan, güzellik yapmışsan Allah için yapmışsındır. Allah için yapmamışsan başa kalk. Ama Allah için yapmışsan kimden ne karşılık bekliyorsun? Ve Allah için sabret der bakın. Son 7. ayet zaten bir anlamda mührü vurur. Yani tüm bu Allah'ın senin için belirlediği ilkelerde Allah için sabret. Sağa sola savrulma. Sert rüzgarlar da gelse savrulma, ılıman rüzgarlar da gelse savrulma. 28 Şubat süreci de gelse savrulma, AKP süreci de gelse savrulma. Bakın sabret. İslam'ın temel bir öğretisi budur. Sabretmek. Evet, bugün bakın bu ne kadar önemlidir sabretmek, Rabbimizin bu emri. İşte rücdan hicret, elbiseni temiz tutmak ve bu ilkelerde sabretmek. Biz bugün çok net bir şekilde bunu görüyoruz. Nahl suresi 120. ayet-i kerimede Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ı bir ümmet olarak niteler. Tek başına bir ümmet olan İbrahim'den Aleyhisselam bahseder. Onun hanif oluşundan bahseder. Onun Allah'a gönülden boyun eğen ve müşriklerden olmayan niteliğinden ve önderliğinden söz eder. Mümin gerektiğinde tek başına bir ümmettir. Tek başına Allah'ın davasını bütün gerekirse bütün insanlığa karşı, bütün insanlara karşı, bütün insanlar sapmış, savrulmuş da olsa tek başına Allah'ın davasını, onun belirlediği istikameti temsil edebilme yetkinliğine sahip olan insandır mümin. Olması gereken insandır. Ortama uymak, kalabalıklara tabi olmak mümince bir duruş değildir. Mümin hanif olandır. Her türlü şirkten, batıl yönelişten uzak olandır. Allah'ı birleyendir. Tek kıbleli olandır. Sabitesi olandır mümin. Fert ve topluluk bazında. İşte hac da biliyorsunuz, kurban da İbrahim Aleyhisselam üzerinden Rabbimiz tarafından teşri kılınmıştır.
Hacdan ve kurbandan bahsediyorsak İbrahim'i duruştan da söz etmemiz gerekir. Ve o duruşun son temsilcisi olan Muhammed Aleyhisselam'ın duruşundan, Muhammedi duruştan söz etmemiz gerekir. Bakın bugün Müslümanlar olarak bir davasızlık problemi yaşıyoruz. Bakın davasızlık, Müslüman davasız olur mu? İslam insan için Rabbimiz tarafından belirlenmiş bir davadır, bir iddiadır. Yeryüzünde işte Rabbimiz bakın ne diyor? Ya eyyühel müddessir diyor. Kum fe enzir, kalk ve uyar. Öyle vahiy alıp ona bürünmek yok. Şimdi maalesef bakın bizim davamızı işte Kur'an'ı ilkelerle, nebevi ilkelerle bağımızı sağlam tutmayınca Müslümanlar olarak güncel anlamda bizim davamızı biz belirlemiyoruz. Yani İslam, İslam'ın ilkeleri belirlemiyor. Cahiliye düzenleri belirliyor. Onlar İslam'ın hangi boyutuna saldırırsa biz o boyutu savunma refleksiyle geçici, konjonktürel davalar ediniyoruz. İşte 28 Şubat sürecinde bir başörtüsü davamız vardı değil mi? İşte Kur'an kursları davamız vesaire vardı. Ama işte düzen bir noktada bizim de tabii direnişimizin bir neticesi olarak tamam kardeşim başörtüsü mü istiyorsunuz? Okullarda başörtüsü diyordunuz değil mi? Alın size, bırak okulu, bak vali veriyorum size başörtülü. Hakim veriyorum. Hadi daha ne istiyorsunuz dedi. Davasız kaldık. Davasız kaldık. Gittik batıl düzene, onun bir aktörü üzerinden, sağ bir aktörü üzerinden entegre olduk. Niçin? Bakın davanızı siz belirlemezseniz İslam'ın ilkeleriyle proaktif olarak kendi Rabbinizin belirlediği dava üzerinde sebat etmezseniz, konjonktürel davalar edinirseniz o davanızı size bir işte elinize verirler. Derler ki buyur kardeşim istemiştin al sana verdik. Davasız kalırsınız. Ondan sonra cahiliye düzenine Rucz'dan hicret etmek gerekirken Rucz'a entegre olursunuz, angaje olursunuz. Bakın bugün bu sorunu yaşıyoruz. Rabbimizin belirlediği dava açık ve nettir değil mi? Enfal suresi 39'da, Bakara suresi 193'te yeryüzünde fitne kalkıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar mümin için ateşkes yoktur. Mümin için herhangi bir sapma savrulma söz konusu olamaz. Müminin istikametini Allah belirlemiştir. Yolunu Allah belirlemiştir. Yalnız Allah'ı tekbir etmek. Yeryüzünde onun hükümleri egemen olsun diye gayret etmektir. İslam'ın davası budur. Maalesef işte bugün bu acı gerçeği yaşıyoruz. Kebbirullâhe tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet, bitiriyorum. Gazze'den söz etmek istiyorum. Gazze tabi bugün gerçekten bir yönüyle biz meselenin sadece soykırım boyutunu ele alıyoruz ama asıl olan Gazze bir direniştir. Bakın Gazze direnişinin ortaya koymuş olduğu mücadelenin ismi neydi? Tufanul Aksa. Yani Tufanul Gazze değil. Gazze'liler kendilerinin 2005'ten beri muhatap ve maruz olduğu o ölümcül ambargoya itiraz etmek için o büyük harekatı yapmadılar. O emperyalizmin aparatı Siyonizm çetesinin belini gerçekten kıran o mübarek harekatı Gazze için yapmadılar. Kendi yoksullukları, mahrumiyetleri için yapmadılar. Ümmetin, varsa ümmet tabi, unutmuş olduğu Kudüs ve Mescid-i Aksa davası için yaptılar. O imkansızlıklarla. Bunu bilmek lazım. Evet, soykırım yaşanıyor. Evet, bir halk yeryüzünde bugüne kadar işlemiş en büyük insanlık suçuna muhatap oluyor. Jenosit, Holocaust hangi isimlerle ifade edilmişse soykırım, onların tüm suçları yaşanıyor. Yani Hiroşima'ya, Nagasaki'ye bile atılan bombalardan daha etkili, daha tahrip gücü yüksek bombardımanlarla paramparça ediliyor insanlar. Çadırlarında yakılarak, bakın yakılarak diri diri canlı yayınlarda izliyoruz maalesef. Yani insanlar yanarak katlediliyor. Böyle bir durum yaşanıyor. Fakat diğer tarafta bakın 20 ay oldu. Amerika'sından Fransa'sına, Almanya'sına değil mi? İngiltere'sine ve bölgedeki Amerika'nın uydu rejimleri, finoları, genel valileri bölgedeki Siyonizm çetesi için çalışırken kimisi kapılarda, işte Refah kapısında Mısır'ın olduğu gibi Siyonizm çetesinin kapı bekçiliğini yapıp kimisi ona petrol taşırken, satarken bir avuç Müslüman Allah için bakın yılmadan, yıkılmadan direniyorlar, mağlup edilemiyorlar.
Ege'sinde Azerbaycan'ından.
İşte bu imanın gücüdür. Bu işte dava sahibi olmaktır. O yüzden bakın Gazze direnişi, Gazze meselesi bir refleks olarak başlamadı. Gazze'li müminler kendileri Kudüs'ün ele geçirilme çabaları, işte Kudüs'ün altındaki tüneller ve daha o dönemde yani henüz 7 Ekim olmadan birkaç hafta önceyi hatırlayın. Müslüman bir hanımın işte yere devrilerek değil mi? Yerde sürüklenmesi Mescid-i Aksa avlusunda gibi hadiselere haklı bir tepki olarak Kudüs davasını ortaya koyarak kendi davalarını bakın İslam'ın, çünkü Rabbimiz arzı mukaddes diyor Maide suresi 21'de, İslam davasının, Kudüs davasının, Nebilerin tevhid davasında izlerinin olduğu iki belde vardır. Mekke ve Kudüs. İşte Kudüs davası için bu harekatı ortaya koydular. Bakın bunu şunun için söylüyorum. Yarın öbür gün ateşkes olur. Gazze meselesi şu ya da bu şekilde halledilebilir.
Ve bölge ülkeleri, yani Amerika'nın bölgedeki uyduları, genel valileri, bu Müslüman liderler olarak 57 lider deniyor ya, Amerika'nın genel valileri şu propagandayı yaparlar yakında, yapacaklardır. Netanyahu diye bir tukaka vardı, kötü adamdı. Şirinler köyünün Gargameliydi. Artık bu yok. İşte İsrail bizim dostumuz, işte kardeşimiz, kardeş kardeş yaşayacağız. İki devleti çözüm propagandaları yapılacaktır yakında. Ta işte 75 yıldır yapıldığı gibi. İşte biz Gazze davası değil. Bakın Gazze'liler bile Gazze davası demiyor buna. Kudüs davası, Mescid-i Aksa davası, İslam'ın arz-ı mukaddesinin davası ve bizim Harameyn davamız olması gerekir. Bugün Harameyn gerçekten Suudi Siyonisten olarak nitelendirilmeye hak eden, işte hainul Harameyn olan bir rejim tarafından, Amerikan finosu, alçak bir, değil mi? Rejim tarafından, rejim bile denmez yani, rejim bile denmez gerçekten. Yani uşak, uydu bir kabile tarafından yönetilmektedir. Kudüs'ümüz işgal altında, Mekke'miz, Medine'miz işgal altında. Tüm ülkemizde olduğu gibi dünyada, yeryüzünde mescitlerimiz laik rejimlerin işgali altında. İşte bakın dava, dava arıyorsak dava bunlar işte. Dolayısıyla biz İslam'ın bizim için belirlediği davada sebat etmek, mevcut batıl rejimlere, ki İslam coğrafyasındaki tüm rejimler Amerika'nın, İngiltere'nin uydusudur. Onun için kurulmuşlardır. Ve bugün Siyonizm çetesinin bekçiliğini yapmaktadırlar. Bakın şu soykırım yaşanırken 20 aydır hala kapıları tutmak, ona petrol temin etmek ve çeşitli lojistik temin etmek vesaire diplomatik ilişkiler derken onun bekçiliğini yapmaktadır. Şöyle rejimlere, şöyle işleyişlere Müslüman entegre olabilir mi, angaje olabilir mi? Bunlarla uzlaşabilir mi? Bunları meşru görebilir mi? İşte dava budur. Dava Rabbimizin belirttiği gibi Müddessir Suresi 5. ayet-i kerimede rucdan, her türlü batıldan ve batıl işleyişten teberri etmektir ve bu teberri de sebat etmektir. Ya biz Müslümanlara kardeşim bunu ikide bir niye hatırlatalım ya? Yani bu insanlar, Akif Emre ile ben bir röportaj yapmıştım, şunu söylemişti. Ben dedi Müslümanları anlayamıyorum. Müslümanlar hiç mi Kur'an okumuyorlar? Adeta aynen bunu söylemişti röportajda. Okumanızı tavsiye ederim. İnternette var benim yaptığım bir röportaj Akif Emre ile, rahmetliyle. Müslümanların her biri diyor liberalizmin şeyi kesilmiş, işte militanı kesilmiş diyor. Hiç mi Kur'an okumuyorsunuz kardeşim? Hiç mi Kur'an okumuyoruz? Hiç mi Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini, örnekliğini okumuyoruz? İkide bir biz bu kürsülerden Müslümanlara istikamet hatırlatması yapalım ya. Gerçekten bu utanılacak bir şeydir. O yüzden istikamet, istikrar, İslam'ın bize öğrettikleri, Rabbim bizleri istikamet üzere istikrarla kendisine Kulluğunu yerine getiren, her türlü batıldan teberri bilinciyle hayatını inşa eden ve yeryüzünde dinini egemen kılma mücadelesinin bir neferi olan salihlerden olmayı nasip etsin. Kebbirullâhe tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.